Yükselen aslanlara bakarsak birinci evlerinde gerçekleşiyor. Tam böyle egosal çatışmalar, egonun kırılması, hayatın değişmesi, hayatla ilgili bir şeylerin yenilenmesi, yeni bir şeye gitmesi, yapmam dediği şeyleri yapmak zorunda kalmak, bilinçaltında bazı böyle çatışmalarla karşılaşmak, karakterin değişmesi, bakış açının değişmesi, bunlarla ilgili sınırlar, yeteneklerle alakalı bazı şeyleri sorgulamak, yeni bir şeyler öğrenmek bununla ilgilidir. Özellikle Merkür geri hareketi burada kadersel değişikliklerle ilgili şanslar da verebilir. Bazı şeylerin yürümediğini göreceğiz. İkili ilişkilerle ilgili, eğitimlerle ilgili, vize işlemleriyle ilgili bazı aksaklıklar gelebilecek. Özellikle bu noktada biraz durağanlaşma, zorlanma ya da diyelim yurt dışındasınız, oturum izninizle ilgili bir problem olabilir. Pasaport, vize işleriyle ilgili biraz böyle bir sorunlar gelebilir. Yine yüksek öğrenim yapıyorsunuzdur. Eğitiminizle ya da üniversitenizle ilgili böyle bir zorlanma olabilir, dersle ilgili falan. Tam bu dönem bununla alakalı bir etkileşimin yaratıldığı bir yer. Bu yüzden de buna böyle bir ekstradan dikkat etmek gerekiyor. Öyle değil mi? Öyle. Aşk hayatı yani çok değil.